Herkese günaydın, merhaba. Programımıza hoş geldiniz. Babamla birlikte yayındayız ve bu akşam Şampiyonlar Ligi akşamı Galatasaray sahneye çıkıyor Monaco'da. Monaco önemli bir yer. Malumunuz Galatasaray Monaco'yu orada yenmişti yıllar önce ve Şampiyon Kulüpler Kupası'nı, yani şu anki adıyla Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale kadar gitmişti. O sezon Prekazi, Tanju, Kalede Simovic, Semih Yuvakuran, pek çok önemli Uğur Tütüneker, pek çok önemli oyuncusuyla birlikte ve Okan Buruk'un yer aldığı kadroda Monaco'da Real Madrid'i yenerek Avrupa Süper Kupası'nın sahibi olmuş ve Avrupa'nın bir numaralı takımı ve Avrupa şampiyonu olmuştu. Umarım bu talihli stat Galatasaray'a bir kez daha gülen yüzünü gösterir ve Galatasaray bu akşam galip gelir. Babamla birlikte bu maçı değerlendireceğiz. Maç öncesindeki detayları. Baba hoş geldin.
Hoş bulduk. Sabahlar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Şampiyonlar Ligi günleri her zaman iyi oluyor. Heyecanlı hissediyor taraftarlar kendilerini ve ben Galatasaray adına coşkulu bir maç bekliyorum. Ne dersin?
Bence de öyle. Bu maç çok önemli. Ben daha önce de söylediğim gibi gene <clears throat> burada Galatasaray'ın yenilmeyeceğini düşünüyorum.
Evet. Ben de Galatasaray'ın yenilmeyeceğini düşünüyorum. Başlığımız şu, Okan Buruk'un ifadesi aslında. Dün basın toplantısında Yunus'la birlikte çok önemli açıklamalar yaptı Okan Buruk. Onlardan bir tanesi şuydu. 4 sezondur Galatasaray'ın teknik direktörüyüm ve en zor dönemimi yaşıyorum. O kadar sıkıştık ki sakatlıklardan ve cezalardan dolayı. Kimi oynatacağız? Gerçekten karar vermekte zorlanıyorum ve aslında seçenek bulamıyorum dedi. Doğru. Kaan Ayhan oynamıyor. Maç kadrosunda değil. Lemina çok büyük bir eksik, maç kadrosunda değil. Bununla birlikte Singo maç kadrosunda değil. Jakobs maç kadrosuna alındı. Dün söylediğim gibi bir olasılık var Jakobs'ta ve oynama yönünde bir olasılığı var. Çünkü Okan Buruk da işaret etti. Fedakarlık yaparak oynayacak dedi. Sakatlıktan bütünüyle kurtulmadı ama Jakobs fedakarlık yaparak oynayacak. Bu çerçeveden baktığımızda Jakobs sol bek, sağ bekte ben Sallai'nin oynamasını bekliyorum. Stoperler Sanchez ve Abdülkerim. Orta alanda Torreira, İlkay ve Gabriel Sara. İleri uçta Victor Osimhen. Kanatlarda da Leroy Sane ile Barış Alper Yılmaz. Böyle bir 11 bekliyorum. Yalnız bu 11'de en dikkat çekici oyuncu bence Gabriel Sara olacak. Neden Gabriel Sara olacak? Yetenek olarak diğerlerinden üstün olduğundan değil. Ama Gabriel Sara'nın oyunu belirleyici olacak. Dün söylediğim gibi Monaco'nun iki tane defansif orta saha oyuncusu orta sahaya müthiş bir sertlik veriyorlar ve takımı derleyen toplayan oyuncular. Buna karşılık Gabriel Sara potansiyelin üzerine çıkarak oynamalı. Öyle basit top kayıplarıyla oynarsa, birebir de çok zayıf kalırsa Gabriel Sara Galatasaray'ı bir eksik oynatır. O bakımdan Gabriel Sara'nın performansı bence merak edilen, soru işareti olan şey. O iyi oynarsa Galatasaray'da zaten diğer oyuncuların performansından başta İlkay olmak üzere kimse şüphe etmiyor. Ne dersin? Benim tespitim bu şekilde.
Bence de yani elinde olanlar bunlar.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Evet. Senin kadro ile ilgili tahminin benimkiyle aynı mı, benzer mi yoksa farklı mı düşünüyorsun?
Yok, çok farklı değil.
Hı hı.
Yani Jakobs'un oynatılması yani sakatlığı adam ileri gider, onu bilemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Belki maç saatine kadar daha da iyi olur.
Evet. Galatasaray'ın çok az top kaybıyla oynaması lazım baba, oyun sistemini işletebilmesi için. Bu her maç için geçerli ama bu tür deplasman maçları için daha fazla geçerli.
Evet.
O bakımdan ben tabii derleyici toplayıcı bir özelliğe sahip İlkay Gündoğan ama İlkay ile birlikte Torreira'nın defanstan top çıkartırken özellikle Abdülkerim ve Sanchez'in de iyi paslar atması gerektiğine inanıyorum.
Mutlaka yani. Pas hatası en aza indirilmeli. Yani yanlış pas verildiğinde topun hemen kapılmasına çalışılmalı.
Hı hı.
Olağanüstü bir performans sergilemeli.
Evet. Metin Danacı çok teşekkür ederiz. Süper sticker göndermiş. Eksik olmasın. Sağ olsun Metin Danacı'nın süper sticker'ı. Destek olmanız yeterli. Süper sticker için ayrıca teşekkür ederim. Baba, herkesin konuştuğu mesele dün tutuklama kararı çıktı. Kim için çıktı tutuklama kararı? Fenerbahçe'nin kaptanı Yandaş için çıktı. Sürekli provokasyon yaparak artık kendi camiasından bile tepki alan bir tip haline dönüşmüştü. Metehan Baltacı için çıktı. Metehan Baltacı'nın oynadığı bahis miktarı 1800 lira civarında ve Eyüpspor'dayken oynamış ama kendi maçına değil, Galatasaray'dayken kadroda olmadığı bir Galatasaray maçını oynamış ve yasal sitelerden oynamış. Yandaş'ın oynadığı para hareketleri, oynadığı bahis ve bunun çerçevesinde dönen para hareketleri 200 milyon TL'yi buluyor. Buna yakın bir kazancı var. Metehan 1800 liralık oynamış, 900 lira falan kazanmış. Yani sıradan amatör herhangi bir kişinin oynadığı bahis oranı biçiminde. Tabii sonuç itibariyle işte onunki devasa, bununki küçücük diye bir karşılaştırma yaparak burada Metehan'ı maruz göremeyiz ya da muaf tutamayız bu işin içinde. Metehan da oynadıysa hata yapmış. Bir futbolcunun oynamaması lazım. Alassane Ndao Konyaspor'un oyuncusu tutuklandı. Metehan tutuklandı. Yandaş zaten tutuklu. Ahmet Çakar biraz işte kalp spazmı geçirdiği gerekçesiyle önce müşahede altına alındı. Sonra serbest bırakıldı. Galiba denetimli serbestlik 12'si. Murat Sancak, Adana Demirspor'un eski başkanı tutuklandı. Tutuklanan pek çok alt lig oyuncusu var. Ama Yandaş'ın yaptıkları gerçekten anormal bir şey. Bir kere bir Fenerbahçe Kongre üyesi üzerinden bu sitelere üyelik yapıyor. Ve ikisi arasında, o Fenerbahçe Kongre üyesiyle Yandaş arasında bir Para trafiği söz konusu, para alışverişi söz konusu. Bunun kayıtlarını savcılık ortaya çıkarmış. İkincisi bu Hakan Mert Yandaş denen kişi Fenerbahçe'nin maçına, yani kendi takımının maçına bahis oynuyor. Kendi takım arkadaşı İsmail Yüksek işte sarı kart görür, faul yapar şu dakikada diye ekstra spesifik bahisler oynuyor. Kendi arkadaşını da yakan nitelikte hareketler yapmış. Tabii orada illegal sitelerde bir takım slot ismi verdikleri bir takım oyunlar da oynamış. Orada da para yatırmış, para almış vesaire. Onlar suç sayılmıyor belki futbol açısından ama yani 200 milyon TL'yi bulan, aşan illegal bahis aksiyonları var. Bence bu kişinin yaptığı bazı diğer futbolcuları da yakabilecek, onları da tehlikeye atabilecek nitelikte. Ne diyorsun sen bu operasyonlar için, bu durum için?
Çok çirkin diyor.
Hı hı.
Çok çirkin. Zaten Fenerbahçe'den yeterince para kazanıyor. Demek ki gözü doymuyor adamın.
Evet. Böyle bir tip olduğunu herkes biliyordu. Artık dünya alem gördü ve kendini de takımında maalesef itibar kaybına uğrattı. Kendisinin itibarı olduğunu düşünmüyorum ben zaten ama yani Fenerbahçe'nin ismi de Fenerbahçe kaptanı bunları yaptı diye maalesef dünya basında yer alıyor. Durum bu. Bu operasyon genişleyerek devam edecek. Daha önce söylemiştik, aylar öncesinde söylemiştik size. Bu işin içinde spor yorumcuları var. Ahmet Çakar çıktı, işte gazeteciler var maalesef. Bizim de tanıdığımız arkadaşlar hapishaneye girdiler. Spor hukukçuları var, hakemler var. Zorbay Küçük de baba denetimin serbestlik çerçevesinde serbest bırakılmış ama Zorbay Küçük diyor ki ben kesinlikle hesap açmadım, benim adıma hesap açılmış diyor ve bununla da ilgili şikayetçi oluyor. Yani müşteki sıfatı var. O bakımdan onu serbest bırakmışlar. O ısrarla ben oynamadım diyor. Bakalım ne çıkacak. Ve alt liglerden, amatör kümelerden de 192 futbolcu yine Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildi. Belki orada da tutuklamalar ortaya çıkabilir.
Yani ticaret tevessüt edenler cezalarını çeksin.
Doğru. Görkem Ak diyor ki Özgür Bey, Salah Liverpool'u bıraktı mı? Evet, Liverpool'dan ayrılmak istediğini söyledi. Bu da İngiltere'de büyük bir tepkiyle karşılandı. Sadece Liverpool taraftarı ya da kulübü değil, İngiliz futbol insanları da bu konuda tepki gösteriyorlar. Salah'ın çok zamansız bir açıklama yaptığı, profesyonelce davranmadığı yönünde. Muhtemelen Liverpool kulübü de bir tepki gösterecek. Ha, Ocak ayında ayrılır, bir başka takıma gidebilir mi? Olur. Futbolda her şey olur ama Galatasaray için gerçekten Ocak ayında gerçekleştirilmesi zor bir operasyon ama bu iş yaza kalıyorsa Galatasaray bence adım atabilir. Muhammed Salah'la ilgili şu anda Galatasaray'ın bir aksiyonu yok. Bunu net bir biçimde söylemek gerekiyor. Tabii beyan esastır. Ben Galatasaraylı yöneticilerle görüştüğüm için bu meseleyi bu kadar net ifadelerle söylüyorum. Ama bugün bu geçerli. Galatasaray'la transferde her şey mümkün olduğu için bir hafta sonra fikirler değişebilir. Osimhen'in de Galatasaray'a gelmesi çok zor bir ihtimal olarak gözüküyordu. Ama bir önceki yazın son günü Osimhen Galatasaray'a geldi. Dünyanın en pahalı 3 transferlerinde, 3 santrforundan bir tanesi.
O bakımdan şu an itibariyle yok. Bunu kesin olarak biliyorum ama yarın ne olur? Bu konuda temkinliyim tabii. Ne dersin baba?
Evet. Futbolda her şey değişiyor böyle. <clears throat> Yalnız Muhammed Salah'ın yaşı biraz farklı. 33 falan diye duydum. Doğru mu?
Evet. Muhammed Salah 30'un üzerinde.
Yani en az 2 sene daha oynar bence.
Muhammed Salah
Ronaldo 40 yaşına kadar oynadı.
abi 5 sene oynar bence. 5 sene oynar. Bir de kendine bakan bir oyuncu Muhammed Salah ama tabii Liverpool'da çok ciddi performans düşüşü yaşamıştı.
Evet. Evet. Ben bu başka ağızlardan da duydum.
Muhammed Salah doğru. 30.
Yani Muhammed Salah Galatasaray'a gelebilir.
Doğru.
Bakalım.
Hasan Soy Karafakıl abi takım otobüsümüz bizi özetliyor. We are the best o kadar diyor. Biz en iyisiyiz. Yani takım otobüsünde de bu yazıyor. Teşekkür ederiz, Ankara'ya selamlar. Abdurrahman diyor ki abi hakemleri rehin alıp stat'tan çıkarmayanların da en az bu bahis oynayanlar kadar suçludur. Bu iş bence Demirören başkanlığı zamanında tavan yaptı. Onlar da araştırılmalı. 2-3 yıllık mevzu değil diyor. Tabii uluslararası bağlantıları da var bunun Abdurrahman. Doğru söylüyorsun. Bugün Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı koltuğunda oturtulan kişi Trabzonspor'a hasbelkader başkan olduğu dönemde bir hakemi Trabzon'da alıkoymuştu. Aleyhte kararlar verdiği gerekçesiyle stat'tan çıkartmayın diye talimat vermiş görevlilere. Görevliler de uzun süre o hakemi stat'tan çıkartmadılar. Buna benzer skandalların olduğu bir dönemdi ve şimdi bu kişi Hacı Osmanoğlu Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı olarak beyanat veriyor. Abdurrahman bu açıdan doğru söylüyor. Salah yaza 34 yaşında olur. Kanat oyuncusunun gereksiz masraf olur. Daha uygunsa daha iyi futbolcular bulunabilir demiş Serkan Acar. Fatih Bozkurt inşallah ilk yarıda maçı alır bitiririz. Nedeni kulübe zayıf Özgür demiş. Doğru söylüyor baba. Galatasaray'ın ben yine <clears throat> deplasmanda da olsa baskılı başlayacağını düşünüyorum. Özellikle Barış ve Leroy Sané'nin bitirici olması, yani buldukları pozisyonu maksimum ölçüde değerlendirmesi büyük bir önem arz ediyor. Senin öngörün, tahminin nedir?
Yani yaşı ne olursa olsun <clears throat> kendine baktıktan sonra Galatasaray'a faydalı olur bence.
Evet.
<clears throat>
Murat Aşık penaltı olayından dakikalar sonra çekti sahadan takımını ve anında Fenerbahçeli yöneticiler tweet attı demiş. Murat tabii Ömer Ulus soyadını yanlış yazmış. Murat Sancak, Adana Demirspor'un eski başkanını kastediyor. Murat Sancak. Fenerbahçeli yöneticiler tweet attı. Bunu savcılar araştırmalı. Kimleri aradı? Okan Hoca demişti tweetler çoktan hazırlanmış diye. Doğru söylüyor. Murat Sancak orada eşgüdümlü bir hareket yaptı. Benim de inancım bu ama ispat etmek lazım. Hamitcan Salah Sané ile aynı mevkide oynuyor. Bence bu iş olmaz demiş. Doğru söylüyorsun ama Salah santfor olarak da oynayabilir. Santfor arkası da oynayabilir. Bu yaz, yani yaz döneminde ne olur bilemiyorum ama kış döneminde gerçekleşmesi zor ve şu an itibariyle Galatasaray'ın gündeminde olmadığını biliyorum. Bunu net bir biçimde size söyleyebilirim.
Abi hakemleri rehin alıp stat'tan çıkarmayanların da en az bahis oynayanlar kadar suçlu olduğunu söylemek gerekir demişti. Abdurrahman'ın bu mesajını okuduk. Özgür abi 4 tane kontenjan kullanmayan Okan Hoca'ya çok kızıyorum. Galatasaray'da bir skat aklı yok. Eğer olsaydı Romulo, Maestro, Okoppo'yu zamanında ucuza alır. Şimdi de rahat ederdik diyor. Romulo biliyorsun baba Leipzig'e gitti Göztepe'den. Ki Göztepe müthiş bir kar yaptı. 2,5'a aldı. 2,5 milyon dolar attı. 20 aldı. 20 milyon euroya sattı. Maestro malum Adana Demirspor'da oynuyordu. 22 yaşında defansif orta saha ve Alanya'da oynuyor şu anda. Ersoy'un mesajı bu şekilde. Var mı yorumun?
Valla işte bunu bir zamanlar Gençler Birliği'nin şeyi
İlhan Cavcav.
İlhan Cavcav yapıyordu. Şimdi o küçük takımlar yapıyor. Galatasaray bunu yapsın diye defalarca söyledim. İzleme ekibi bunu Afrika'da, Güney Amerika'da izleyecekler. Oradan genç futbolcuları getirecekler ve kazandıracaklar. Büyük karlarla da satacaklar. İş bu yani.
Doğru söylüyorsun. Fatih çok teşekkür ederim. Fatih Bozkurt eksik olma. Umarım güzel bir galibiyet, güzel bir akşam olur. Bütün Türkiye için, Galatasaraylılar için iyi bir akşam olur ve Galatasaray galip gelir. Kanada'dan selam demiş Kahraman Temiz. Çok teşekkür ederiz Kanada'ya selamlar. Bu kadar saat farkı olmasına rağmen bizi takip ediyor, izliyor ve mesaj yazıyor. Eksik olmasın. Çok teşekkür ederiz Kahraman Bey. Kanada'ya kucak dolusu sevgiler. Hasan Hüseyin abi the best, we are the best diyor. Galatasaray için otobüste yazan yazı yeterli diyor. Doğru söylüyor. Murat Sancak olayı atılamamış. Bu malum şahıs hiçbir şey yokken takımı sahadan çekti. Bunun oranı 1'e 1000'miş diyor Yusuf Demir. Baba Murat Sancak Adana Demirspor'u Galatasaray maçında Adana Demirspor aleyhine gol verildiği, hata yapıldığı gerekçesiyle sahadan çekmişti ya, hatırlıyor musun?
Evet, evet.
Sonra da işte Galatasaray tepki gösterince bunun Galatasaray'la ilgisi yok şeklinde <clears throat> çok da samimi olmayan açıklamalar yapmıştı ve Fenerbahçeliler daha sahadan, stat'tan oyuncular çıkmadan tweetler atmıştı. Sahadan oyuncular çıkmadan tweetler atmıştı. Bunun bir kurgu olduğuna inanıyor pek çok insan. Yusuf Bey de buna inanıyor ve burada da bahis oynanmış, 1'e 1000 oynanmış. Bu bahis olayıyla ilgili de olabilir diyor. <clears throat> Yani böyle bir şey çıkarsa şaşırmam açıkçası. Bilmiyorum ama bunun illegal bahisle bir ilgisi varsa Murat Sancak'ın yaptığı bu hareketin benim için sürpriz olmaz. Eminim senin için de sürpriz.
Bence de öyle.
Bence İsmail Çağlar ve İrfan Can'da da bu işte şaibeli diyor. Emrah Norveç'ten yazıyor. Fenerbahçeli futbolcuyu, pek çok futbolcu bu Hakan Yandaş'ın neyse işte Hakan Yandaş'ın Yandaş ili çıkan ispatlar, belgeler savcılık tarafından ortaya konulan neden sonuç ilişkisi ve somut belgelerle para hareketleriyle ortaya konulan ispatlar. Pek çok Fenerbahçeli futbolcunun da başını ağrıtacak. Emrah da demiş ki İsmail Yüksek, Çağlar Söyüncü ve İrfan Can. Galiba İrfan Can'dan kasıt bu kaleci İrfan Can. Neydi soyadı? Eğribayat. İrfan Can Eğribayat'ın da başını ağrıtacak diyor. TFF'deki doğru söylemiş, köpeksiz köy diyordu. Kastettiği köpek içeride, ondan bu açıklamayı yaptı galiba demiş Emrah. All Fault iyi günler, umarım güzel bir maç olur demiş. Umarım. Ve Murat Karşıyaka, sağlıklı mutlu günler diliyorum. İyi, iyi yayınlar. Galatasaray'ın bu akşam en kötü beraberlik alacağını düşünüyorum. Bu yapılan iddia operasyonları hayat pahalılığı konuşulmasın diye yapılıyor. Evet, bir yüzü de bu. Yani elbette ki bu tür illegal işlerin üzerine gidilsin ama Türkiye'nin bir numaralı sorunuymuş gibi de <clears throat> gündeme getirilmesinin nedeni gündemde Türkiye'nin canını acıtan, <clears throat> Türkiye'yi tehlikeye sokabilecek pek çok konu var. Bunların perdelenmesi, bunların konuşulmamasını sağlamak amacı taşıyor. Bunu net görüyorum. O bakımdan sizin fikrinize de katılıyorum. Ama bu operasyonların da yapılması lazım. Baba, bu akşamki maça dönelim. Ne diyorsun? Galatasaray nasıl bir oyun başlangıcına sahip? Maçta hangi oyuncular ön plana çıkar sence?
Bence Leroy Sane, Barış Alper, ondan sonra Osimhen.
Osimhen. Osimhen yine evet, iki kişilik oynayacak bence.
Tabii İlkay'ı da unutmamak gerek. İlkay, Torreira. Efendim?
Osimhen iki kişilik oynayacak bence.
Bence 3 kişilik oynar, 4 kişilik oynar.
Benim kafamdaki senaryo şu: Osimhen bugün gol atamayabilir. Tabii her zaman gole yakın ama atamayabilir. Atması da önemli değil. Osimhen gol attırabilir. Şöyle rakip takım savunmasını çok zorlar ve dağıtır. Sağa çeker, sola çeker ve burada oluşacak boşlukları Barış ve gerektiğinde İlkay, hatta Torreira ki o da şutlarla gol atmaya başladı ve Leroy Sané iyi değerlendirmeli. Yani onlara alan açar Osimhen. Benim tahminim bu. Ne dersin?
Evet. Yani Osimhen rakibin savunmasını çok zorlar. Üzerine adam en azından iki kişi bırakırlar onu üzerine. Stoperler gibi. Açılan alanda da yani Yunus oynarsa da şaşırmam.
Evet, Yunus kimin yerine oynar? Ha, Yunus şöyle oynayabilir mi? Gabriel Sara'yı yedek bekletir, Yunus'u oynatır. Yunus, Barış ve Sane üçlüsü hücumda. Onların önünde Osimhen. Bu çok daha mı iyidir? Çünkü
Yani aralara çok iyi top atıyor.
bir de
Ben her zaman söyledim. Yunus santrfor arkası oynar.
Yunus Gabriel Sara'ya oranla takım savunmasında daha iyi. Yani geriye de gelip adam kovalıyor.
Evet. Evet.
O bakımdan Yunus da oynayabilir ama bakalım genel itibariyle nasıl bir kadro vermişler, buna bakacağız. Salah Galatasaray'a gelmemeli, takıma zarar verir, yeni Keremler istemiyoruz demiş Metin Danacı.
Günaydın Özgürcüğüm, Mehmet abicim. Sizin nur yüzünüz ve güler yüzünüz sabah işi gücü bırakıp beni ekrana bağlıyor. Ömrünüz uzun olsun demiş. Eksik olmayın, hep birlikte olsun. Hasan Hüseyin abi.
Teşekkür ederim.
Hepimizin için geçerli olsun. Sağ olun. Altan Erkan Altan diyor ki Okan Hoca Berkan'da, Yusuf'ta, Kutucu'da ne gördü de bu kadar Galatasaray yedek kulübesini aciz bıraktı? Yazık demiş. İşte artık bu böyle. Yani değiştiremeyeceğimiz bir gerçek olduğu için devre arasında Galatasaray
Ama Kutucu Eyüpspor'dayken çok iyiydi.
Ahmet Kutucu mu?
Evet, evet.
Galatasaray'da niye bu kadar kötü? Hatta kötünün altında.
Valla buna anlam veremiyorum.
Evet. Osimhen sıkınca kırmızı diyen FB Beşiktaşlar, Beşiktaşlı da sıktı dün. Bir de Orkun ağır sövüyor, yüzüne baka baka dibinde kırmızı kart vermiyor diyor. Ne diyorsun baba Beşiktaş Gaziantep maçı için ve hakem kararları için?
Bence Orkun iki defa kırmızı kart hak etti. Ama hakem onun yüzüne değil, giderken arkasından sarı kart gösterdi. Ondan sonra yaptığı hareketler de hep sarı kartlıktı. Oyundan ihraç edilmedi. Hakem ihraç edemedi.
Evet. Beşiktaş maalesef iyi gitmiyor. Pek çok sorun var. İçeride ve dışarıda Beşiktaş'la ilgili sorun var. Her ne kadar işte Beşiktaş'ın başkanı Tuncay Özilhan gibi Beşiktaş'ta olduğu düşünülen ya da bilinen sermaye grubu başkanlarını, sermayedarları da kulübe çekmeye çalışsa da Beşiktaş çok ciddi bir darboğazda. Ben istemem öyle olmasını Beşiktaş'ın. Ama görünen o ki Beşiktaş yine bu sezon Galatasaray'dan 30 puan fark yiyebilir.
İşte Beşiktaş böyle olunca ligin biraz tadı kaçıyor.
Evet. Keşke Beşiktaş da yarışın içinde olsa. Ben böyle bir yarışın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bir kez daha fikrimi ifade etmekte fayda var. Galatasaray'ın en kötü döneminde bunu söylemek bence esas. Daha doğrusu Galatasaray'ın performans olarak beklentilerin altında kaldığı dönemde de bunu söylemek esas olur. Sadece iyi olduğu dönemde söylemiyorum. Bence Galatasaray bu sezon ligi erkenden alacak. Yani Mart'ta matematiksel olarak olmasa bile işte dediğim gibi güç dengesinin aradaki puan farkına baktığımızda Galatasaray bu işi kopartmış olur diye düşünüyorum. Benim inancım hala bu yönde.
Ben de öyle düşünüyorum. Fenerbahçe ikinci bile olamaz.
Evet.
Olamaz diye düşünüyorum.
Okan Hoca'ya kızamayız arkadaşlar. Bu kadar sakatlık öngörülebilir bir durum değil. Üstüne bir de Eren'le Metehan cezalı diyor. Doğru, Metehan da zaman zaman oynuyordu stoper olarak. Ve tecrübeli olması nedeniyle birazcık daha dengeli bir görüntü sergiliyordu. İşte Arda çok iyi. Bence Arda daha iyi ama Arda tecrübesiz ve biraz heyecanlı. Zamanla bu oturacak. Metehan'ın da olmaması eksiklik. Eren'in olmaması zaten büyük eksiklik. Çünkü Eren iki mevki oynuyor. Sol bek ve sol ön. Değil mi baba?
Evet, evet.
Bence sonradan girip sol öne oynadığı maçlarda da etkili oldu Eren Elmalı.
Eren'in herhalde bir hafta falan cezası var.
Evet, Eren'in çok az kaldı. Doğru söylüyorsun. Bir haftası falan kaldı. Beşiktaşlar mağdur oynuyor. Offside'i ayak ucundan çekmiş zaten. Offside verse bu sefer Antepler nasıl offside diyecek. Jota'nınki penaltı değil. Ersin'in direkt hareketi net penaltı demiş Ömer Ulus. Evet. Ben maçı çok fazla takip edemedim.
Ya ben akşam maçı izledim.
Son dakikada.
Yani hakem çok yanlı davrandı.
Sen ne diyorsun baba?
Beşiktaş'ı korudu. Örneğin Beşiktaş'ın golünü atan oyun vardı. El neydi o?
Ne? El Toure. El Bilal Toure. El Bilal Toure.
Ture, onun da davranışları çok hoş değildi. Çok sertti. Bir tane sarı kart vardı. İki üç tane daha sarı kartlık hareket etti. Ama hakem sarı kartını ilk defa çıkaramadı.
Evet. Ömer Ulus, teşekkür ederiz size de. Salah Liverpool'u bıraktı mı? Görkem Akın mesajı buydu. Çağlar İrfan Can, Mert Hakan'ın görüntüleri videoda dolaşıyor, videoları dolaşıyor ve İsmail Yüksek kart görür bahsi oynadığını itiraf etmiş. Bakalım TFF gün içinde yaptırım yapacak mı, bu oyuncular gözaltına alınacak mı diyor. Doğru söylüyorsunuz, onları da yaktı. Ama TFF onlarla ilgili harekete zaten geçmesi lazımdı. TFF soruşturma 2,5 ay önce başlıyor. Sonra TFF bunu öğreniyor. İşte geride kalmamış imajı vermek için bir anda devreye giriyor. Soruşturma açıyor. İşte bir takım ipuçlarını veriyor. Soruşturmada gizlilik esastır. Bu gizliliğe halel getirecek nitelikte. Yani TFF'yi yönetenlerin yaptıkları elle tutulur bir şey yok. Yani yaptıklarında elle tutulur hiçbir şey yok maalesef. O bakımdan olur mu olmaz mı emin değilim bu TFF yönetiminde ama inancım ve gördüğüm, biraz hukuk bilgime dayanarak da söylüyorum. Bu Yandaş'la ilgili ortaya çıkan belgeler, ispatların başka oyuncuları yakacağı yönünde. Yani hukuksal olarak süreç buraya gidiyor. Bunu net görüyorum. Ama TFF ne yapar onu bilemem. Çünkü TFF'nin ne yapacağını hiçbirimiz bilemiyoruz. Özellikle de Fenerbahçe söz konusu olduğu zaman pozitif ayrımcılık yapan bir Türkiye Futbol Federasyonu yönetimi var. Bu net. Galatasaray bu maçta berabere kalırsa ben okeyim demiş Emrah. Sen beraberliğe razı mısın ya da beraberlik iyi sonuç mudur Galatasaray için? Oh, en azından berabere kaldık mı demeli Galatasaray'la?
Olabilir ama ben beraberlik amacıyla maça çıkmanın doğru olmayacağını düşünüyorum.
Hı.
Galibiyet parolası olacak. Olmuyorsa yenilmeyecek.
Peki.
Metin Danacı çok teşekkür ederiz süper sticker için, eksik olmayın. Ve Altan Erkan Altan Okan Hoca'ya kızıyor. 2 sezondur Kopenhag ve Alkmaar dönemi rehavete kapılıp unutulmuş. Dün de çaresizim diyor demiş. Okan Hoca'yı eleştiriyor. Baba var mı bugüne dair ekleyeceğim bir şey, vereceğim bir mesaj?
Okan Hoca yani bu kadro yeterli dedi ama bu kadar sakatların, cezaların olabileceğini öngöremedik. Kim öngörebilir? O yüzden ben Okan Hoca'yı bu konuda eleştirmiyorum.
Evet.
Eleştirmiyorum.
Peki. Maçın skoru ile ilgili bir tahminin var mı?
Valla <laughs> Almanya'da biraz ağzının attığı golle 1-0 yenmiştik onları. Kendi sahamızda oynamamız gereken maçı Almanya'da oynamıştık. 1-0 yenmiştik. 40 metreden gol atmıştı. Böyle gene bir gol atarız diye düşünüyorum.
Doğru. Emre Cansu demiş ki bence Fener Avrupa Ligi'ni önemsemiyor. İlk 24'e bile giremez diyor. Önemsese de giremez bence. Aston Villa maçında ne demek istediğimi göreceksiniz. Zaten önemsemiyorlar. Onun için lig önemli demiş. Sefer Çölmek günaydın, hayırlı sabahlar. Galatasaray altyapısı bu zor zamanlarda takıma gerekli takviye yapamıyorsa baştan sona değişsin, transfer altyapıya yapılsın demiş. Çok teşekkür ederim. Manisa'ya selamlar, eksik olma kardeşim. Baba var mı ekleyeceğim bir şey?
İşte akşam Monaco'ya geçmiş olsun deriz inşallah.
Umarım. Ben de Galatasaray'ın bu maçtan en kötü beraberlikle ayrılacağını düşünüyorum. Galibiyete yakın olan tarafta Galatasaray ne kadar eksik olursa olsun Galatasaray standardını tutturduğu zaman Monaco'yu rahatlıkla yener. Biliyorsun son La Liga maçında Atletik Bilbao ile Atletico Madrid karşı karşıya geldi. Son dakikalarda Atletik attığı golle Atletico'yu mağlup etti. Bundan sonraki maçta 21 Ocak'ta iç sahada, yani Ali Sami Yen'de İstanbul'da Atletico ile iki maçı da ben kazanacağını düşünüyorum. Benim tahminim bu. Galatasaray hem Monaco'yu deplasmanda, Atletico'yu da içeride yenecek. Manchester City maçı da olsa da olur ama
O zaman ilk 8'e gireriz. O zaman ilk 8'de olur.
tabii.
15 puan olur.
Evet. Serkan Acar doğru bir tespitte bulunmuş. Barış Alper kendini buluyor. Eskisi gibi istekli oynuyor diyor. İstek konusunda hiçbir zaman problem yaşamadı ama verim konusunda problem yaşamıştı. Verimli dönemine dönüyor bence.
Bence dön.
Hı-hı. Peki. Ne mutlu Türk'üm diyene. Galatasaray'ıma helal mağlubiyetler, beraberlikler, galibiyetler, puanlar, kupalar, şampiyonluklar, sporcular, taraftarlar, yöneticiler, başkanlar diliyorum. İlelebet demiş. Çok teşekkür ederiz.
Eksik olmayın. Son derece etkili bir mesaj. Ve Erfelek Trabzon Göztepe maçında Göztepe'nin hakkı yendi. Adaletten bahseden Trabzon Başkanı konuşmalı diyor. Evet, Galatasaray maçı sonrasında konuşmuştu. İşte Galatasaray'a laf söylemiyorum ama işte Galatasaraylılar da istemez böyle bir şey ama işte çok ciddi hakem penaltısı resmen yendi Samsunspor'un demişti ama İFAB kuralları ortada, hala penaltının yendiğinden bahsediliyor. Neyse, artık o da unutuldu, çok çabuk unutuldu. Çünkü arkası dayanaklı bir iddia, argüman değil. Arkasında durabilecekleri bir iddia değil. Çünkü kurallar açık. Şike ve bahis operasyonunda olay daha büyüyecek gibime geliyor. Zamanında Erden Timur Temizeller operasyonu yapılsın dedi. Kimse oralı olmadı. Şimdi herkes bundan dert yanıyor. Neredeydiler acaba demiş Ziver Yelboğa. Baba, var mı ekleyeceğim bir şey?
Şimdilik yok.
Peki. Talip Dican da bize Sallai gibi mücadele gücü yüksek daha teknik oyuncular lazım. Yıldız oyuncu var zaten elimizde yeterince. Uğurcan maalesef son maçlarda hiç güven vermiyor. Özgür Bey ne dersiniz? Mehmet abi ne düşünüyor demiş. Ben Uğurcan'ın bu akşam harika bir maç çıkartacağını düşünüyorum baba, sen?
Bence de iyi. Çok iyi oynuyor. Çok iyi oynuyor.
Evet. Akşam maçtan sonra maç 23'te başlıyor. Biter bitmez saat 01 itibariyle, yani yeni günde yayında olacağız babamla birlikte. Umarım Galatasaray'ın galibiyetini konuşuruz. Hepinize mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.